Büyük Plan kanalından selamlar. Trump tarafından göreve getirilmesinin ardından Siyonist sermayenin kontrolündeki aşı, ilaç, gıda teröristlerine karşı savaş açan ve küresel çete karşıtı çevrelerce heyecanla karşılanan Amerika Birleşik Devletleri Sağlık Bakanı Robert F. Kennedy Junior, büyük bir balon çıktı. Geçtiğimiz hafta, görev süresi içerisinde her bir Amerika Birleşik Devletleri vatandaşının giyilebilir sağlık cihazları ile donatılacağı açıklamasında bulunan Kennedy, şaşkınlıkla karşılanmıştı. Küresel çetenin dijital kontrol ve insanları köleleştirmek amacıyla üzerinde çalıştığı teknolojiler lehinde bir siyaset ortaya koyan Kennedy'nin aşı karşıtı söylemlerinin de iğrenç bir yalan olduğu ortaya çıktı. Kennedy'nin bakanlıkta önemli bir makama getirdiği Doktor Robert Malone, bakanlık olarak mırna aşılarının yerine solucan ve güve tarzı böcek hücrelerinin kullanılacağı yeni bir iğrenç aşı üzerinde çalıştıklarını duyurdu. Kennedy'nin eski söylemleriyle yaptıkları arasındaki uçurumu değerlendiren Amerikalı küresel çete karşıtı aydın ve akademisyenler, İsrail ve Siyonist lobilerin devreye girdiğini ve Kennedy'nin bu şekilde kontrol altına alındığını düşünüyorlar.